Sana cennette kavuşur muyum ya Resulallah? Medineye ben de bir gün gelebilsem, toprağına yüzüm gözüm sürebilsem, adını binlerce kere anabilsem, acaba sana cennette kavuşur muyum? Ümmetini sevdiğin gibi seni sevsem, yürüdüğün yollardan ben de yürüsem, içtiğin sudan içip yediğin gibi yesem, acaba sana cennette kavuşur muyum? Ellerinle tuttuğun gibi tutabilsem, senin söylediğin gibi söyleyebilsem, sevdiğini sevip kızdığına kızabilsem, acaba sana cennette kavuşur muyum? Tavsiye ettiklerine uyabilsem, men ettiklerinden hemen kaçabilsem, harama uymayıp helali istesem, acaba sana cennette kavuşur muyum? If I can come Medina someday, if I can touch its ground with my face, if I mention your name 1,000 times, can I reach you in the heaven? If I love your people like you do, walk the roads that you walk, drink the water you drink, eat as you ate, can I reach you in the heaven? If I can hold it like you do, tell like you told, love the ones you love, be angry at the ones you are angry at, can I reach you in the heaven? If I follow your advices, run away from forbidden things, if I avoid haram, want halal, can I reach you in the heaven?